Merhaba herkese, bu olay benim adım Alperen arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve biliyorum uzun zamandır video çekmedim ama video çekeceğim artık gelmiyor ve Minecraft çekebilirim. Mesela şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır falan yapabilirim. İsteyenler isteyenler için en az üç üç beğeni gelsin çünkü. Artık izlemeler ve şeyler, beğenmeler düştü. Ve kimse de abone olmuyor. Normal, kimse bakmıyor ya. İşte karakterlerim. Altı karakter kaldı ama öbür ama Squeak nerede? Squeak mi bilmiyorum nasıl diyoruz. Ama ben ama ben bu da öbür se öbür sezon kaç tane geldi size göstereceğim. Solo moda işte yok, bu ne? Yok bu değil. Heh bu. İşte bana bu kadar geldi. O nasıl o kadar çok geliyor derseniz karakterleri e, eh, mesela bu gibi seviyelere çıkartmak kupalara çıkartmak gerek. Ya bak bir mağara arası gelsin, El Primo'yu hemen sekiz yüz yapacağım. Şili'ydi. Şili'yi de aynı. Çünkü en iyi, çünkü çok görüyordum ve adamlar çoğunlukla kazanıyordu. Bazen çok Şili vardı, bazen de, de çok El Primo. Hatta neredeyse El, full El Primo vardı maçta. Bunu bulmasın da bana yeter. Köle. Köle kendini öldürme. Köle kendini öldürdü. Tamam öldürdü. Ya Mortis ne ya? Bu adam bir daha beş yüz can olmayan birisi için bunu yapmaya önemli miydi? Mal varlık. Ya adamlar daha çok. Aha. Ya bu ne ya? Mortis Pro'su da değilim ben. Bebeklik. TikTok olan var mı? Benim var. Heh, bir korudum. Adam hayatının sonunu yaşadı. Hit. Bu kadar mı bu yeter. Aha kazandık. İkinci kademeyi yaptık. Ben maksimum on iki yaptım yani maksimum. Yani on iki de benim için bayağı iyi bir şey. Ya on iki evet. Ya dokuzdu. Yo dokuzdu. He arkadaşlar dokuzdu. Maksimum dokuz yapmıştım. dokuz benim için bayağı güzel bir şey ama uzun zaman var. Bu arada en çok izlenen videoma ne? En çok izlenen videoma giderseniz e, gördüğünüz gibi şöyle.
Arkadaşlar şu an şoktayım. Ya. Ya in. Mekanlı. Utan bence değil mi? Utan. Tamam. Her an kaybedebiliriz. Tamam. Canım gelsin. Burası bir can sorunu. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Teşekkür. Güzel oynuyorlar ha. Bense korkuyorum. Evet. Tamam güzel vurduk. Yüzde kırk üç ne? Yüzde dokuz sintiler aynı oynuyor. Utan bro. Şöyle şuradan. Yani ben hemen koydum ya. Bak da bizden bile daha çok vuruyor. Bu arada adam güzel vuruyor. Ya bu. Ya adam bildiğin öteden vuruyor. Hayır hayır hayır. Ya illa illa vuracak. Hayır hayır hayır. Neyse. Ya hayır ya, kaybettik. Neyse. Üç. Güzel arkadaşlar. Şu anda mutluyum. Zaten artık Brawl Stars'ta kupa kasmayacağım. Yani Brawl Stars'ı yarı, yarısı yarısını durduruyorum sadece. Burasın diye bitirmeyeceğim.
Where will I put my friend?
Ha. Ağlayacak üstüne koşar. O kendini öldürür. Adamlar için. Ha.
İşte bu. Başardık. Saldırın. Uzaklaş. Beni öldürmek için bir şey kullanırsa şimdi. Kafayı yemiş. Utan be. Utan. Adam daha oynamayı bilmiyor. Beni öldürüyor da beni daha oynamayı bilmiyor. Lan dur öyle. Utan lan. Adam bir gördü kafayı yedi. Kafayı yedi. Tamam. Ruslar kafayı yedi. Şimdi Rusları gör bakıyorum. Neyse. Tamam, atom bombasını patlatmaya başardık.
Where will I put my friend?
Güzel. Bu arada arkadaşlar bana abone olursanız çok sevinirim. Daha adam heves olduğu için yardım ediyor. Kölelik. Gitme hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Çok zor arkadaşlar. Lan iki kişi. Lan. Oha. Öl ölmeseydim var ya efsane olurdu. Ama da ama orada da güzel oynadım. Aha dört yüz. Düşündüğüm gibi oldu. Hat Abi bu arada demeyi unuttum. Şey, bun, e, bunda şere, şey gelmeye ba ba başardım mı? Dur. Bir maç mı kaybettim? Neyse. Ben sadece altında kalayım, başka bir şey için değil. Artık bu artık artık bunu görevler için kullanabilirim. Çünkü her yeni sezon gelince e, yeni, yeniden mesela ben öbür sezon buradaydım. E, sonra da bu sonra yeniden buraya getirdi. Sonra şuraya kadar kaybettim ve hemen kazandım. Bunda dün e, akşam yaptım yani. Bir her bir helal olsun alırım. Durun bir saniye. Bu arada takımla hiç oynamadım. Takım altına geldim ya. Altına gelmek benim için fazlasıyla yeter. Yani fazlasıyla. Bu arada her maç yediye kadar var. Evet. Na, aa evet unuttum. Ya, karakteri seçmedik arkadaşlar, unuttum. Tamam şöyle. Rico güzel mi ya? Ben bu haritayı pek sevmiyorum da. Tamam. Utan. Boşuna kullan. Lan kazanabiliriz. Ben buraya gidiyorum. Sen oraya git. La adam oynuyor. Bizim bizim Dynam bizim takımdaki Dynamite oynadı. Dur la. Herkese karşı.
Where will I put my friend?
Bakın. Ne bunu hala.
Saldı. La. Ağlama arkadaşlar. Neyse. En azından az doldu. Ya adamlar. Tamam geldiler. Tamam. Ağlama be bro. Çok ağlıyor bu adam. Abi sadece benim başıma mı geliyor? Arkadaşlar dedim çok ağlıyor. Çok işte ağladı. Koy koy koy. Hayır öldü öldü. Ben bunu ben bari buraya koyayım. Ha dur lan. Adam bak oraya gidecek şimdi. Oha adam iki defa attı. Ha yok iki defa attı. Ha. Ya bu ne ya? Ciddi misiniz ya? Öbürü ne yapıyor ya? Son hakkım ya. Bu kadar mı nooblar ya? Bak bu tikle kaybederse şimdi şanssızım diyor. Yüzde yüz gibi. Evet, tamam eşit gitmiyor. Valla hepsi öldü ya. Sırf beni öldürmek için yap. Herhalde adamın görevi. Dik güzel ama dik güzel bir karakter. Cidden kupalarındaki en ezik karakter ama güzel bir karakter. Gördüğünüz gibi güzel bir karakter. Ağlama burun. Ağladı diye oldu. İnanılmaz. Neyse en azından kazanıyorsun. Vallahi sen de güzel oynuyorsun ha. Ölmediniz. Ya bu ne? Ha öldü. Boşuna, boşuna koruması oldu. Utan bence bunu. Oynamayı bilmiyorsun herhalde. Herhalde bunlar takımlı oynuyor, gördünüz mü ya? Ve gaza geldik ve kazandık. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz? Ben az bu videomuzun da sonuna gelelim. Ama arkadaşlar ben biliyor musunuz? Ben iki tane harita yapmak istiyorum. Ama ama iki tane ama bir tanesi bakın. Bir tanesi bununla, bir tanesi bununla ve bir tanesi Bununla. Ama ikisini yapamam. Yoksa sonra şey olur. Yani hangi harit hangi harit yani hiçbir haritayı silmek istemiyorum. Efsane çünkü. Veya ikinci hesap açabilirim. Neyse. Önemli değil. Bu arada arkadaşlık isteği yollamak istiyorsanız alın. Oo, az kalmışım be. Neyse. Den zaten deneyim ne işe yarıyor? Deneyim ne seviye ne? Ne işe yarıyor bilmiyorum ama neyse. İşte alın. Ee, arkadaşlık isteği. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.